Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızdayım. Bugünkü videomda sizler için yakınlarda TRT1 ekranlarında yayımlanacak olan Teşkilat dizisinin başrol oyuncularının yepyeni görüntülerini paylaşmak istedim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımı beğendinizse kanalıma destek olarak abone olmayı, videolarımı beğenip bol bol yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. Yepyeni bir videoyla yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.